Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber G T A beş mobil, mobil oynayacağız arkadaşlar. Yani telefonda oynayacağız. G T A beş telefon versiyonu çıktı arkadaşlar. Bir bilgisayarda vardı zaten. Şimdi telefonu çıkarmışlar. Ee, video geçmeden önce video like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen başlayalım isterseniz. Şuradan ekran kaydını açalım. Hadi bismillah. Şu an açıldı. Şöyle arkadaşlar. Bakalım oyunu nasıl yapmışlar. Arkadaşlar siz de böyle e, G T A beş mobil istiyorsanız onun için kurulum videosu yapacağım. Tabi istiyorsanız da yorumlarda belirtin lütfen. Şu an açıldı. Açıldı. Menüsü şu an güzel arkadaşlar. Zaten şeyde görürsünüz. Şöyle oynasam daha iyi olacak. Play'e basıyorum. Buradan normal mod var. Stunt Race. Yarış herhalde bu. Garajımız var. Menüsü güzel gibi. Ayarlar. Ayarlar nasıl? Açılmıyor ayarlar. Biz normal modda oynayacağız arkadaşlar. Normal mod. Girelim bakalım. Şu an güzel. Resimleri de güzel, gerçekçi. Bu arkadaşlar A P K versiyonu. Yani Google Play'de yok. Zaten kurulum videosu yaparsam e, orada anlatırım. Bu açılana kadar biz de şey yapalım. Kolayımız arkadaşlar. Dökelim elimize. Daha açılmadı. Birazcık yavaş açılıyor. Aa, açıldı. Şu an gerçekçi gibi ha. Hemen gidelim arkadaşlar bakalım. Şimdi menümüzde ne varmış önümüzde? Yumruk. Yumruk atıyor. Şu koşuyor mu? Şu yukarıda silah işareti var. Vay. Efsane. Vay be. Hemen arabaya binelim isterseniz arkadaşlar. Arabamız. Çok yavaş değil mi şey? Ha, şurada arabamız var. Bu Michael değil mi ya? Franklin'in evinde doğmuşuz. Hemen binelim. Nasıl biniyor acaba? Çok güzel. Şu mu?
Bir dakika. Biraz şeyi farklı oynayışı. Heh, he yana zaten içeride çıkıyor. Bakın arkadaşlar. Çıkıyor. Bakalım nasıl gidiyor. Vay. İyi gidiyor. Güzel tonu değil mi lan? Bu nasıl şey? Oo. O tarafa doğru gidelim. Burası herhalde daha olmamış. Birazcık kasma var gibi arkadaşlar. Sesini birazcık kısalım. Bakalım. Allah. Şu ne? Vay, arabanın içinde şey var. Araba içi modu. Neydi onun adı ya, unuttum. Şu an E beşe çıktık. Herhalde burası E beş. Şu gökdelenlerin yerine gidelim. Herhalde ta tam olmamış arkadaşlar. Eksikleri var. Baksanıza. Daha yüklenmemiş. Şu tarafa doğru gidelim bakalım. Şu yola bakın lan, yüklenmemiş. Ha, kaldık lan. Kaldık. Ha, o tarafı gitmiyor. Ben bir dakika buldum. Aa, kaldık. Araba kaldı lan. Şu tarafa doğru gidelim bakalım. Şu an hiçbir şey olmamış arkadaşlar. Vallahi çok eksi var. Zaten bunu Rockstar Games yapmamış herhalde. Çünkü yapsa daha çok özenirdi. Lan be, kaldık be. Allah Allah. Koş koş. Koşalım bari.
Telefon görünüyor mu? Görünüyor. Sağda ne varmış? Sağa doğru gidelim bakalım. Araba falan çalarız. Bak burada yol var. Herhalde buralar açık sadece. İleride köprü var sanki. Ben ekranı döndüremiyorum ya. Niye döndüremiyorum? Heh, şimdi oldu ya. Bas bas bas. Silahımız var mı bizim? Vay. Menü de güzelmiş arkadaşlar. Tam gerçekçi ha. Ateş. Ateş de değil, güzel. Silah boş ver. Dur bakayım. Bomba atıyor mu? Birazcık değişik gibi. Gidelim bakalım şu tarafa doğru. Bakın köprü var. Araba yok mu ya hiç? Bir dakika, şöyle yapsam. Şu ileride vardır belki. Bomboş. Ha, şurada araba var. O zaman G T A beş mobilde araba çalmamız yok mu? Lan bu tarafa doğru gel. Ha, yokmuş be. Gitti. Şu tarafa doğru geçebiliyor muyum? Köprümüz var. İleride. Hayda, kaldık lan burada. Lan kaldık. Zıplamıyor mu acaba? Heh, şimdi bu. Geç şu tarafa doğru. Ha, araba geliyor. Artık önünü keselim. Dur. Durmuyor lan. E biz nasıl çalacağız araba? Şu, şu sağa doğru bakalım.
Şu tarafa doğru gidelim bakalım. Grafitler de var ha sokaklarda. Hiç park edilmiş araba falan yok mu acaba? Solda ne var? Evet. Bak, buralar iyi gibi. Dur hocam. Durmadı ya. Aa buldum, araba buldum. Artık var arkadaşlar G T A beş mobilde araba çalmamız. Tabii ki alabilirsek. Bukta mı kaldık lan? Ya şuradan girsek daha mantıklı. Hadi. Tabii. Şunu döndürsek. Aa yok lan, araba şey çıkmıyor. Vay anasını. Ben şunu döndüremiyorum ki. Heh. Şimdi bakalım. Ne oldu lan? Bu çalınmıyor ya. Bu nasıl bir şey? Şuradan şey yapalım bari. Arabayı sıkalım. İşlemi olan arabayı. Başka şeye gidelim. O çalınmıyorsa. Yoksa bir tane mi araba alınıyor? Çünkü daha gelişmemiş. Sağımıza solumuza bakalım. Aa, gel. Gelin şunları sıkalım arkadaşlar. Şu an sokaklara gerçekçi gibi. Franklin'in takıldığı yerler. Sizi sıkalım, bitirelim artık. Hadi. Kontrolü çok acayip. Hadi öl. Aa, öldü lan. Bu güzel. Ben birazcık zor ölüyor. Şuna bakın. Çok kasıyor. Ha, mermi bitti. Şuradan sıkalım. Ölme lan. Neyse. Bitirelim arkadaşlar videoyu. Şu an sokaklarını sevdim. Daha belki gelişebilir. Şu araba çalma konusu acayipti. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geliyoruz. Kurulum videosunu isteyenler e, yorumlara yazsınlar. Onun için de bir tane video çekeceğim.
Şu an böyle arkadaşlar durum. Peki şu arabanın önüne geçmemiz yok. Evet arkadaşlar, bir tane bir videonun da sonuna geliyoruz. Video like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Ee, şu yukarı e, yukarı tıklayarak eski gidebilirsiniz. Ekran kaydını durduralım da. Şimdi sıkıntı çıkmasın. Tamamdır. Arkadaşlar yukarı tıklayarak eski videoma gidebilirsiniz. Ee, güzel video çekmiştik. Onu da izleyebilirsiniz. Video like atmayı ve e, video like atmayı ve kanala abone olmayı
Değer ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin ne dinleyen.
e, video like atmayı ve kanala abone değilseniz de arkadaşlar abone olmayı unutmayınız. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin lütfen. Kurulum videosunu isteyenler yorumlarda yine yazsın lütfen. Ee, onun için de bir tane video çekeceğim. Kendinize bakın arkadaşlar. Kolonya dökmeyi unutmayınız. Son kez dökelim. Ee, e, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.